Eskiden yirmili yaşlarımda şöyle bir şey yaşardım. Şimdi diyelim ki bir arkadaşımın yanına gitmişim. Orada arkadaşımla üç beş gün güzel vakit geçirmişim ve geri dönüyorum. Ya da bir arkadaş grubu beraber tatile gitmişiz. İşte çok güzel eğlenmişiz ve geri dönüyorum. İşte o geri dönüşlerde evine dönen, yalnızlığına dönen Ömer hüzünlenirdi. Evet, o geri dönüşlerde biraz böyle durgunlaşırdım, buruklaşırdım, melankolikleşirdim. Ve bunları yaşamamda çok doğal galiba, değil mi? Çünkü insan güzel olan her şey hep devam etsin istiyor. Güzel olan her şey hep sürsün istiyor. Ama öyle olmuyor. Güzel olan her şey bitiyor. İşte o bitişlerde, geri dönüşlerde hüzünleniyordum. Hatta bazen biliyor musunuz, içimde böyle canımı yakan bir acı oluyordu. Ve hatta o acıyı hissettiğimde kendi kendime şunu düşünüyordum. Diyordum ki ya hiç gitmesem mi acaba? Hiç böyle şeyler yapmasam mı acaba? Çünkü gitmezsem geri dönüşü olmaz. Öyle geri dönüşler falan olmadığı için de acı çekmemiş olurum. Bunu düşünüyordum. Düşünebiliyor musunuz? Acı çekmemek adına, yas yaşamamak adına kendimi o güzelliklerden mahrum etmeyi düşünmüşüm. Allah'tan bu düşüncemi hayata geçirmedim, uygulamadım. Gitmeye, yaşamaya hep devam ettim. Eminim benim yaşadığım bu durumu hepiniz yaşıyorsunuz. Yani biten güzel şeylerin ardından biraz üzülüyorsunuz. Tabii bu arada seviniyoruz da. Hani öyle güzel bir şey yaşadım diye, güzel bir anı biriktirdim diye tabii ki mutlu da oluyoruz. Ama o mutluluğun, o sevincin yanında böyle biraz hüzün de oluyor. Biraz bittiği için o güzel şeyler buruklaşıyoruz. Hatta o güzelliğin boyutuna göre bazen yas tutuyoruz ve bunu hepimiz yaşıyoruz. Bu bir insan psikolojisi ve bu bizim normalimiz. Biten şeylerin ardından üzülürüz, yas tutarız. Bu böyledir. Bu hepimiz için geçerlidir. Ama bazılarımız bittiğinde tutması gereken yası güzelliğin içindeyken tutmaya başlıyor. Daha güzelliğin içindeyken üzülmeye başlıyorlar. Mesela kendi kendilerine şunları söylüyorlar. İşte nasıl olsa bitmeyecek mi? Nasıl olsa sona ermeyecek mi? Bunlar gelip geçici değil mi? Nasıl olsa solmayacak mı? Böyle diye diye üzülmeye başlıyorlar, yas tutmaya başlıyorlar. Kendi kendilerine böyle kötülük yapıyorlar ve de bunları yaparak yaşadıkları o güzelliğin tadını çıkaramıyorlar. O hazzı iliklerine kadar yaşayamıyorlar. Sonda tutmaları gereken yası içindeyken yaşamaya başlıyorlar. Peki neden? Bir insan güzelliğin içindeyken neden yas tutmaya başlar? Neden üzülmeye başlar? Ve o üzülmeyle, yasla güzelliğe neden gölge düşürür? Ve bunu yaşıyorsa bir insan bu durumdan nasıl kurtulabilir?
Biraz bunları konuşalım. Her şeyden önce bir, şunu kabul etmek zorundayız. Bu hayatta her şey geçicidir. Gerçeklerle savaşamazsınız. Bir gerçekle savaşa girerseniz daima gerçek kazanır. Olgun bir insan olarak gerçeklerle yüzleşmek ve gerçekleri olduğu gibi kabul etmek zorundayızdır. Ve bu konuyla ilgili ortada kaya gibi bir gerçek var. Bu hayatta her şey geçicidir. Geçicilikten nasibini almayan hiçbir şey yoktur. Her şey biter. Her güzel şeyin sonu gelir. Her çiçek solar. Bunu böylece kabul etmek zorundayız. Şunu söyleyeceğiz. Bu hayatta her şey geçicidir. Bunu böylece kabul ediyorum, bu gerçeği ve de her güzel şeyin biteceğini de biliyorum ve bunu da kabul ediyorum. Bunu böyle söyleyip böyle kabul ettik. Bu en önemli ilk adım. Ve iki, biten güzel şeylerin ardından yasa, yaşadığımız yasa normal gözüyle bakacağız. O yası kabul edeceğiz. Az önce söyledim. Biten şeylerin ardından yas tutarız. Bu bizim bir normalimizdir. Bu bizim psikolojimizdir. Bu yası yadsımayın. Bu yası yok saymayın. Bu yası kabul edin. Evet, güzel şeyler biter. Tamam, sevincinde yaşarım ama biraz da bitmesinin verdiği melankoliyi yaşarım. Olabilir. Bunu böylece kabul etmeliyiz. Hayatımız boyunca biz bu yası yaşayacağız. Çünkü hayatımız boyunca güzel olan her şeyin bittiğini göreceğiz. Ve güzel olan o her şey bittiğinde biz biraz yas yaşayacağız. Bu bizim bir parçamız. Bu bizim bir özelliğimiz. Bunu böylece kabul etmek zorundayız ve o yası olgunca yaşamalıyız. Kabul etmeliyiz ve yaşamalıyız. Ama şunu unutmamanızı isterim. Şimdi bir güzellik yaşamışım ben. Güzel olan bir şey bitmiş. Biraz üzülüyorum. Biraz yas yaşıyorum. Eğer o yasa izin verirseniz o yas yaşanır, yas işi biter ve siz hayata devam edersiniz. Bir şeye üzülürken, bir şeyin yasını tutarken Eros biraz geri çekilir. Yas Eros'u biraz baskılar. Yaşam içgüdüleri, libido biraz tutsaklaşır. Ve eğer siz yasa izin verirseniz yas yaşanır, yas işi biter ve de Eros tekrar özgürleşir. Yaşam içgüdüleri tekrar özgürleşir ve sizin yaşam sevinciniz tekrar artar ve hayata kaldığınız yerden devam edersiniz. Bu böyledir. Güzel bir şey yaşarım, biter. Sevincini de yaşarım, güzel bir şey yaşadım diye ama yanında biraz yasını da yaşarım. Yasımı yaşarım, biraz üzülürüm, Eros biraz geri çekilir. Sonra yas biter, Eros özgürleşir ve ben devam ederim. Başka güzel bir şey yaşarım, o biter, biraz üzülürüm, biraz Eros geri çekilir. Yasım biter, Eros özgürleşir ve ben yine devam ederim. Hayatlarımız bu şekilde devam edecek ve bunu bu şekilde Kabul etmemiz gerekir. Bu bir olgunluk göstergesidir. Ama bunu bu şekilde kabul edemeyenler ne yapıyorlar peki? İşte onlar şunları yapıyorlar. Bir, galiba onlar geçiciliği kabul etmiyor. Geçicilik gerçeğiyle yüzleşemiyor ve o gerçeği kabul edemiyorlar. Ve o gerçeği kabul edemedikleri için iki, şunu yapabiliyorlar. Nasıl olsa bitecek diye kendilerini güzellikleri yaşamaktan da mahrum bırakıyorlar. Şimdi birisi size ilanı aşk yaptı. Sizden hoşlandığını söyledi. Şimdi sizin de ona karşı hoşlantınız var ama ona şöyle bir tepki veriyorsunuz ya da kendini kendinizle bu konuyu ya da biriyle konuşurken şöyle ifade ediyorsunuz. Ya şimdi bir ilişkiye başlayacağım ama tamam güzel gidecek her şey ama sonra bitecek. Ve bittiğinde ben çok üzüleceğim. İşte o üzüntüyü yaşamak istemiyorum. O üzülmeleri yaşamak istemiyorum. Onları yaşamak istemediğim için hayır bu ilişkiye yelken açmayacağım diyebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Sonundaki o acıyı, o yası yaşamamak için kendinizi güzellikten nasıl mahrum bırakıyorsunuz? Bunu yapmanız doğru mu? Gerçi doğrusu yanlışı yok. Herkesin hayatı kendine ama nasıl gözüküyor oradan baktığınızda? Bak, kendi hayatım için söyleyeceğim. Bu bana doğru gelmiyor. Sonundaki yası yaşamamak için güzellikten vazgeçmek bana doğru gelmiyor. Evet, sonunda yas yaşayacağım. Bittiğinde üzüleceğim olabilir. Az önce söyledim. O yası yaşamam benim bir olgunluk göstergem. Onu yaşayacağım. Ama güzellikten de niye vazgeçeyim? Ve şimdi güzelliği yaşayabilirim. O ilişkiyi yaşayabilirim. Ha biterse biter. Sonra da yasımı yaşarım. Bitmesin istiyorsunuz biliyorum ama bitiyor. Her güzel şey biter güzel dostum. Her aşk biter. Sen aşkların sonsuza kadar yaşayacağını varsaymak istiyorsun belki ama bilmiyorum, bu varsayımın sana özel. Tabii ki böyle de inanabilirsin ama ben buna inanmıyorum. Ben her aşkın bittiğine inanıyorum. Ben her güzel şeyin bittiğine inanıyorum. Her aşk biter. Her çiçek solar. Her güneş batar. Her güzel şeyin bir sonu vardır. İşte o yüzden güzeldir. Bittiği için güzeldir. Bitmiyor olsaydı sıkılırdın. Bitmiyor olsaydı bunalırdın. Aşklar da yorulur. Haz da yorulur. Keyif de yorulur. Hazzın bir sınırı vardır. Bir süresi vardır. O yüzden güzeldir. Eğlencenin bir sınırı vardır. Bir keyfi vardır. O yüzden güzeldir. Bittiği için güzeldir. Ve her güzel şey biter.
Ve sen nasıl olsa bitecek diye kendini güzelliği yaşamaktan alıkoyamazsın. O güzelliği kendine yasaklayamazsın. Yaşayacaksın. Ve bitecek bir yerde, bittiğinde de yasını yaşayabilirsin. Şimdi bir yere gideceğiz diyelim. Hadi işte şuraya gidelim. Ya işte ne gerek var? Nasıl olsa dönmüyor muyuz? Ne gerek var? Bitmeyecek mi? Ya tamam ama yani yaşamayalım mı? Gezmeyelim mi? Hazları tatmayalım mı? Niye kendimize bu hayatı yasak edelim? Nasıl olsa bitecek diye niye güzelliklerden elimizi ayağımızı çekelim? Bir kez daha söylüyorum. Güzelliği güzel yapan şey onun bitiyor olmasıdır. Bittiği için güzeldir. Bir süresi, bir sınırı olduğu için güzeldir. Ve üçüncü olarak da şunu yapıyorlar bu kişiler. Az önce söyledim. Güzelliğin içindeyken yas tutmaya başlıyorlar. Şimdi sevgilim var diyelim. <clears throat> Çok güzel vakit geçiriyoruz. Beraberiz. Ben onu seviyorum, o beni seviyor. Mutluyuz şu an için. İşte beraber uyuyoruz, beraber yaşıyoruz, beraber geziyoruz, tozuyoruz. Her şey çok yolunda. Bakın, bazılarınız şunu yapıyorsunuz. Mesela yanınızda yatıyor sevgiliniz. Şu an güzel her şey. Mutlusunuz. Şunu düşünmeye başlıyor. Hadi bu sevgi yarın biterse. Hadi biz yarın ayrılırsak. Ve de biteceğini görüp şimdiki hazzından da tad almayı bırakıyor. Ya bitebilir ama şu an bitmedi. Şu an içindesin. Şu an sevgilin yanında. Yarın gider mi gitmez mi, bu aşk biter mi bitmez mi bilemeyiz. Bir dur. Sadece şu an içinde olduğun anın keyfini sür. İçinde olduğun anın hazzını çıkart. Nasıl olsa işte yarın gidecek sevgilim diyor. Bu ilişki bitecek diyor ve o anın tadını çıkarmıyor. Ama tamam da şu an içindesin. Bitebilir, orayı boş ver. Şu an içindesin ve tadını çıkar. Keyfini sür. Yemek yerken nasıl olsa bitecek diye keyif almayı bırakmıyorsun değil mi? Yemeği yerken hazzını alıyorsun. Nasıl olsa bu yemek bitecek deyip keyif almadan mı yaşıyorsun? Keyif almadan mı yiyorsun? İçindeyken yas tutma. Zaten bittiğinde tutacaksın. İçindeyken tadını çıkar. İçindeyken keyfini sür. Sevgili dostlar, size iki kelime söyleyeceğim. Eskimek, çürümek. Bu kavramlar size ne anımsatıyor? Eskimek şu gibi bir şey değil mi? Bir şeyi çok kullanırsınız. İşte işinize yarar. Orada bir kullanışlılık vardır, işlevsellik vardır, işe yararlılık vardır değil mi? Kullanırsınız, kullanırsınız, kullanırsınız ve o şey eskir. Çok güzel. Çürümek ne? Çürümek şu. Kullanmadığınız bir şeyi bir tarafa bırakıyorsunuz ve o orada kullanılmıyor ama kokmaya, küflenmeye ve çürümeye başlıyor.
Hayatlarınızın çürümesine izin vermeyin. Hayatlarınızın çürümesine izin vermeyin. Hayatlarınızı eskitin. Kullanın hayatlarınızı. Kullanın, kullanın, aşklar yaşayın, sevin, ayrılın, gezin, tozun, yeni deneyimler yaşayın. Kullanın hayatınızı, kullanın. Ve hayatınızı kullana kullana eskitin. Bakın eskitmek çok güzel bir şeydir. Orada bir kullanılmışlık vardır, bir anı biriktirme vardır. Hayatlarımızı kullana kullana eskiteceğiz. Tabii ki böyle olacak. Yani bu çok güzel bir şey. Ben bu bedeni kullana kullana eskiteceğim. Saçlarım kullana kullana böyle beyazlanacak bu hayatı yaşaya yaşaya. Eskitin hayatlarınızı ama çürümeye bırakmayın. Bazen şunu yapıyor kişiler. İşte mesela gençsiniz diyelim. Nasıl olsa yaşlanacağım diyor, gençliğinin tadını çıkarmıyor. Ya tamam yaşlanacaksın. İnşallah yaşlanırsın yaşarsan. Ama şu an gençsin. Gençliğinin tadını çıkar. Hani bir şarkı var ya, bak annene gör halini. Şey demek istiyor değil mi? Yani sen de bir gün yaşlanacaksın. Tamam. İnşallah yaşlanırım yani yaşarsam. Ama şu an gencim. Ve ben gençliğimin tadını çıkarırım. İşte ya nasıl olsa yaşlanacağım deyip gençliğimin yasını mı tutayım? Ya böyle bir şey olabilir mi? Nasıl olsa akşam olacak diye gündüzümün yasını mı tutayım? Şu an içindeysem, şu an yaşıyorsam keyfini yaşarım. Ve bittiğinde de tabii ki üzülürüm, tabii ki yasımı yaşarım. O ayrı bir şey. Lütfen hayatlarınızı çürümeye bırakmayın. Hayatlarınızı kullanın, kullanın, kullanın. Eskitin, eskitin, eskitin. Nasıl olsa bitecek diye kendinizi güzellikleri yaşamaktan alıkoymayın. Kendinize güzellikleri yasaklamayın. Güzelliğin içindeyken yas tutmayın. Ve o güzellik bittiğinde de yasınızı olgunca yaşayın. Ve hayat devam etsin, aksın, gitsin. Eskitmek mi, çürütmek mi? Siz hayatınızı eskitin. Ne olur çürümeye bırakmayın. Evet, bu videoda bitti. Bakın, her şey biter demiştim. Bu videoda bitti. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.